Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Surge ile gameplay atacağız. Videoya geçelim <clears throat> yavaştan. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Onun dışında başka video önerilerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi daha ilk defa sesimi açtım. Videolarda biraz evdeki seslerden dolayı sıkıntı oluyordu. Şöyle kaçalım bundan. Araya alacaklar bizi. Eğer bu videoya 5 like falan gelirse işte şey yapacağım. Çok güzel bir karakter çıkarma taktiği buldum. Onu sizlere göstereceğim. Gayet güzel. Hop, şöyle yapalım. Öldü o. Seviyemizi de atlayalım. Şöyle Allah Allah Allah, ölmeyiz inşallah. Tamam, aldık. 238 canını aldık arkadaşlar. 3 kişi kalmış. Şurada biri var. Tam yedi bir tane. İkinciyi de yedi. Şöyle yaptım. Oo, koltuğun şeyi çok sıkıntı ya. Şöyle yaptım. Hadi ölmem inşallah. Şöyle. Aga be. Neyse. İkinci olduk. İyi. Bu arada bu benim yan hesabım. Ana hesabımı zaten videolarda görmüşsünüzdür. <clears throat> Bana çıkmadı bir türlü Surge. Yani hesabıma çıktı. Da 500 kupada Surge ve Frank çıktı yani. Bayağı şanslı bir hesap bu. Bu Surge'ü çıkarttığım taktiği de yayınlayacağım. 5 like gelirse. Bir destek olursanız sevinirim. Ezan okunuyor inşallah. <clears throat> Şu şekil alalım bunu da. Hoppa. Şunu aldık. Hop. Az da ulti açıyor da. Şurada da bir şey var. Evet. 4 seviye olduk. Şunu da aldık şöyle. Bir seviyede atlayalım şuradan. Şuna gidelim. Aga aga, hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum.
Şu şekilde bir seviyede atladık. Bayağı bir seviye atladık yani. Bu sağ olsun. <laughs> El Primo sağ olsun. Evet, şu şekilde alalım bunu da artık. Çok uzadı. Şimdi şurada bir bul var. Tamam, şurada Rosa'yı keselim. Oh, Poco. Ha tamam. Poco hop. Şöyle seviyemizi atlayalım. Buna da tek attık. <clears throat> Son olarak şurada biri var galiba. Hah. Evet, şimdi şuna da zıpladık. Geliyor, hop hop hop. Ah, aldı bizi. Orada mermi biriktirip alacaktım da neyse, ikinci oldum. Son bir elde atalım. Sonra bakacağız. Bu arada ana hesabıma da bayağıdır karakter çıkmıyor. Ama buna uyguladığım karakter taktiğini uygulayacağım. Bakalım çıkar inşallah ona da. Şu şekilde. Şöyle şunu da aldık mı? Tamamdır. Şuraya gidelim. <clears throat> Şuradan bunu alayım. Ultimizi açalım. Yakında Brawl Talk da gelecek. Onun da belki videosu gelebilir. O 3. Şuradan biri var mı ki acaba? Yok gibi. Şurada bir cam basalım. Orada da büyük var. Şöyle gidelim şuna yavaştan. Evet, kılıcımız da çıktı. Aldık onu. Evet, şimdi bu sefer birinci olmayı planlıyorum. Bir şeyler ters gitmezse inşallah. <laughs> Sabahtan beri ikinci oluyoruz. Evet, şimdi <laughs> şöyle alalım bunu da. Evet, birinci olduk. Son bir el daha atayım. Sonra videoyu bitirelim. Video önerilerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü çekecek video bulamıyorum. Yani hep de aynı videolarla sıkıcı olur diye düşünüyorum. Şunu şuradan alayım ben bir. Allah, hayır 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 hayır. Hayır, dur bir dur bir dur bir. Ha, aldım. Tamam. 3 yükümüz var. Güzel. Şunu da şuradan alırsak çok güzel olacak. Bak. Şöyle seviyeyi atladık.
O ulti sıkıntı. Tamam. Gidelim şurada yüklerimizi toparlayalım. Güçlenince giderim alırım onu. O bul. Hayırdır? Hayır mı? Bizim yüklere niye iş koyuyorsun ya? Hayırdır birader? Neyse ben seni birazdan alacağım. Hoppa. Arada kalırsın öyle işte. Hayır hayır aga be. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.